Selam anime severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle One Punch Man animesinin son çıkan mangası olan yüz yetmişinci bölümü inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer bu tarz içerikleri seviyorsanız abone olmayı da ihmal etmeyin. Bildirimleri açarak herkesin alamadığı ilk yazma onuruna sahip yüce kişi olabilirsiniz. Bütün bunları yaptıysanız artık videomuza geçebiliriz. Ve evet, sonunda üçüncü sezon bitiyor. Mangamızın yüz yetmişinci bölümüyle beraber üçüncü sezonumuzda da noktayı koyuyoruz. yüz yetmişinci bölümün kapağında Saitama'yı tatile çıkmış bir şekilde görüyoruz. Tabii ki de yalnız değil. Pisişik kardeşlerle beraber Gümüş Diş ve Garou da yanlarında. Genus ise merdivene çökmüş bir vaziyette bizlere bakıyor. Ve mangamızın bu bölümü bu şekilde başlıyor. İlk panelde Garou'yu görüyoruz. Keskin bakışlarla düşüncelerini anlatıyor. Dünyanın ihtiyacı olan şeyin tek taraflı adalet olmadığını, aksine mutlak tarafsız kötülüğe ihtiyacı olduğunu belirtir. Kahramanların asla başaramayacağı tarafsız korkunun gerçek bir huzur olduğunu dile getirir ve şu cümlelerini öfkeli bir biçimde ağzından çıkarır. Kahramanlar tarafından yapılan yarım yamalak bir barış insanları rahatlaştırır ve bu kötülüklere yol açar. Ayrıca insanlar yaptıkları kötülükler için her zaman cezalandırılmazlar. Canavarlarla aralarındaki en büyük fark budur. Kusurlu, sahte bir barış tarzı insanları şeytana dönüştürüyor. Parkın bir köşesinde zorbalığa uğrayan çirkin bir velet için bile işleri yoluna koyamadığınız bir barış. Yapmam gerekeni tüm kalbimle biliyordum. Böyle bir barışı reddederdim. Herkesten daha güçlü olurdum. Mutlak bir canavar olurdum. Hiçbir adaletin alaşağı edemeyeceği diyerek düşüncelerini öfkeli bir biçimde belirtir. Garou'nun bu sözleri bana One Piece evrenindeki Doflamingo'yu anımsattı.
ガキどもとの価値観は違う。頂点に立つ者が善悪を塗り替える。今この場所こそ中立だ。正義は勝つって？そりゃそうだろう。
勝者だけが正義だ。
Doflamingo'nun dediği gibi kötü tanımını yani adaleti kazanan belirler. Garou tam bu düşünceyle hareket ederken karşısındaki kişinin onun yemek soruşturması için orada tutulduğunu söylediğinde içinde olduğu durumun farkına varır. Yaptığından dolayı pişmanlık duyup duymadığı sorusu yöneltilen Garou, Bang'in yumruğuyla kendine gelir. Bang'in yardımı ile Garou özrünü dileyerek ustasıyla beraber yola koyulurlar. Bang, kozmik formuna geçiş döneminde sebep olduğu tüm hasarın soruşturmasının geçen hafta sona erdiğini bizlere belirtir. Ve artık Garou'nun kahraman avındaki kurbanlardan özür dileme aşamasına geçeceklerini söyler. Bu duruma sinirlenen Garou, Bang'e babası olmadığını hakaret biçiminde kullanır. O sırada dış ses Garou ailesinin gözaltı boyunca hiç gelmediğini belirtir. Garou'nun az önceki yanıtı üzerine Bang, ona tıpkı bir baba şefkati göstererek bulunduğu durumdan minnet duyar. Aynı zamanda ebeveyn olmak için tek şeyin çocuk sahibi olması gerektiğini söylerken onlara yol göstermeden öğretmen olamayacağını anlatır. Garou bu sözler üzerine biraz yumuşarken Bang tam bir şeyi anlatacağı sırada araya bir flashback girer. Bang dağların arasında büyük bir şelalenin altında çıplak bir şekilde duran Garou'yu izliyor. Garou tek gözünü açıp onu izleyenin kim olduğunu ararken ustası Bang'i görüyor. Garou, Bang'i nasıl bu kadar hızlı bulduğu konusunda mızmızlanırken Bang gizli eğitim alanlarının yerini gösterenin kendisi olduğunu söyler. Belki de Garou'nun kendini bulmasını istediği için oraya gittiğini düşünür. Garou ise yanlış fikre kapılmamasını, ona geri dönmesinin tek nedeninin yumruğunu hatırlayabilmek olmasını söyler ve konuşmaya devam eder. Kahraman avlarken gümüş diş kadar dişli bir rakiple antrenman yapamadığını vurgular. Bang standartlarını karşıladığı için teşekkür ederken Garou'nun aklına Saitama'dan yediği yumruk gelmiştir. O yumrukla beraber öğrendiği tüm sırları da tamamen unuttuğunu bizlere açıklar. Yaşlı usta ve genç çırak yolda yürümeye devam ederken bir anda Garou'nun onun nasıl olduğu sorusuna duraklayan Bang, Garou'nun Tareo'dan bahsetmesi sonrasında Tareo'yu parkta arkadaşları ile taş, kağıt, makas oynarken görürüz. Üç kağıtçı arkadaşları Tareo'ya komplo kursalar da Tareo'nun özgüveni kendine gelmişe benziyor. Garou'ya atıf olarak Garou Man ismini kullanan Tareo bu azmiyle arkadaşlarının ağzını açık bırakıyor. Oyunları devam ederken bir anda zengin veleti görüyoruz. Görünüşe bakılırsa başına gelen olaylardan dersler çıkarmış. Yeni oyununu arkadaşı Tareo ile oynamak istediğini söylüyor. Tareo ise parktaki arkadaşlarını da getirip getiremeyeceğini sorarken Wagamma elbette diyerek onayı veriyor.
Taro'nun arkadaşları da bu duruma hem şaşırmış hem de sevinmiş durumdalar. Wagamama'nın babası son olaydan beri kendini iyice düzeltip olgunlaştığına sevinirken çocukların çok hızlı büyüdüğünü de fark eder. Tam kendine pay çıkaracakken çocuklar arabaya hücum eder. Alt panelde Garou, Taro'ya elinden geleni yapmasını söylerken aynısını kendisinin de yapacağını belirtir. Ve şimdi geri dönüyoruz. Usta ve çırak hala yolda beraber yürüyorlardır. Garou, Bang'e kahramanlarla dövüşmek için dövüş konseyi tarzı bir şeyler ayarlayıp ayarlayamayacağını sorar. Canavara dönüştükten sonra Bomb, Flash, Blast, Saitama ile dövüştüğünü söyleyerek hepsini sırasıyla yenmeyi başarırsa canavar olmadan bir uyanışa geçeceğini düşünür. Bu arada bir detay vurgulamak istiyorum. Garou, Blast'la kozmik formuna eriştiğinde dövüşmüştü. Yani Saitama zamanda geri geldiğinde Garou ve Blast henüz karşılaşmamışlardı. Demek ki Garou geleceği unutmamış. Bang, Garou'ya kendisine bu kadar güvenmemesini söylerken aynı zamanda Metal Şövalye'nin bakımından beri sırtının iyi olduğunu dile getiriyor. Garou'ya da hodri meydan çekiyor. O sırada Kahramanlar Birliği'nde konu Gümüş Diş'in halefi. Gümüş Diş istifasını sunarken halefi olarak Garou'yu eğitip birliğe katacağını söylemiş. Cyborg adam Gümüş Diş'in boşluğunun ne derece önemli olduğunu bilirken yerine gelecek olan halefi bir an önce kadroda görmek istediğini belirtir. Ardından sandalyesinde oturan görevli abimize çaylağın nasıl biri olduğunu sorar. Sürprizi bozmayı istemeyen abimiz kendi görmesi gerektiğini vurgular. O an görevli abimiz camdan dışarı bakarak Garou hakkında düşünür. Artık tek yapabileceklerinin Gümüş Diş'e güvenmek olduğunu farkındadır. Kahraman avcılığı yaptığı dönemde kötü bir nam saldığı için eğer birliğe katılırsa her ne kadar büyük bir tepki yiyeceklerinin farkında olsalar da başka seçenekleri de yoktur. Büyük kehanet için tüm güçleri takviye etmek her şeyden daha önemlidir. Alt panele geçtiğimizde Bang, Garou'ya bir sohbet konusu açar ve direkt hoşlandığı bir kızın olup olmadığını sorar. Garou bu soruya ilk başta biraz tepki gösterse de soruyu cevaplar ve hoşlandığı kızın Süper Sentai'lerde Sarı Sentai'yi oynayan kız olduğunu söyler. Eğer bilmeyeniniz varsa Süper Sentai Power Rangers'ın orijinal hali. Yani Japon hali. Avrupa'ya oradan uyarlandı. Bir dikkatinizi çekmek istediğim konu daha var. Garou her ne kadar kötülük yapsa da hoşlandığı kız bir kahraman. Yani başından beri gerçekten kötü biri değildi. Zaten bunu sivillere ve çocuklara saldırmamasından anlayabilirsiniz. Bang bu konuyu deşerek Garou'nun muhabbete girmesini sağlar, usta ve çırağı iyi bir muhabbetle şehirde dolaşmaya devam eder.
Alt panele son kez indiğimizde bizim bitirim ikiliyi görüyoruz. Enkazın içinde hala kalıntılar arıyorlar. Janus kocaman bir istiridye bularak Saitama'yı sevindiriyor. Saitama ise bulacakları ilk şeyin bir tencere olmasını diliyor. Janus da anlaşıldı diyerek çalışmaya devam ediyor. Bu ikili beni bitirdi ya. Son sayfada Garou'nun hoşlandığı kız olan Sarı Sentai'yi mangaka bizlere gösterir. Aynı zamanda Garou'nun annesine de çok benzediğini vurgular. Son olarak annesinin aksine çok daha nazik biri olduğunu dile getirir. Bu son cümleden Garou'nun annesinin çok da iyi biri olmadığını anlıyoruz. Ve evet, böylelikle mangamızın üçüncü sezonu da bitiyor. Bu arada sonunda beklenilen haber geldi. One Punch Man'in üçüncü sezonu onaylandı. Yani yakında animesini de izleyebileceğiz. İlk iki sezona nazaran üçüncü sezon muhtemelen bir şok yaratacak gibi. Hem olaylar hem hikaye hem de dövüşler açısından mükemmel bir sezondu. Bunu animasyonlu bir şekilde izlemek gerçekten güzel olacak. Bakalım neler olacak. Bugünlük benden bu kadardı. Siz de fikirlerinizi, teorilerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlarda videonun diksiyonunu vesaire her şeyini istediğiniz gibi eleştirebilirsiniz. Eleştirirken eksiklerimi de söylerseniz çok sevinirim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.